Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben oldukça iyiyim eğer soruyorsanız. Dün daha önceki videolarımda bahsetmiş olduğum gibi bu Watsons'tan almış olduğum Pure Beauty CC kremi değiştirmek için gittim. Gitmişken de bir yılbaşı alışverişi yaptım yine, böyle ufak tefek bir şey, hem kendime hem böyle birkaç kişiye, bir kişiye daha doğrusu diyebilirim. Ama özellikle kendime uzun zamandan beri istemiş olduğum bu powerbanklerden aldım. Yani powerbank genel ismi aslında ama bu markası N Smart olan 5200'lü sanıyorum. Powerbank ne diye sorarsanız eğer, bu bir güç kaynağı. Telefonunuz dışarıda falan bittiği zaman bunu şarj edip doldurup çantanıza atıyorsunuz. Bağlantı kablonuzla, şarj kablonuzla bundan telefonunuzu şarj ediyorsunuz. Şarj değil, şarj ediyorsunuz dışarıda. Doktor Teknolog diye bir marka Teknosa'da satılıyor. Onlara özel bir marka galiba. Hem cep telefonu hem tabletlerinizi bununla şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık nasıl diyeyim, 2 kere falan şarj eder dediler. Dün ben oldukça böyle şey yaptım, taktım, hatta birazcık bir şarjım bitmişti. 2 tane girişi var. İkinci bir girişte daha böyle hızlı şarj ediyor. Telefonunuzu daha çabuk şarj ediyor. Doldurdum ben, bakalım çantama attım. Acil durumlar için. Bunun fiyatı 79.90. Onun fiyatı 80 lira. Ama dediğim gibi özellikle dışarıda işi olanlar için oldukça güzel bir böyle nasıl diyeyim ürün. Şimdi aldığım hediye, şöyle paketini göstereceğim sadece. Bunu ikinci kızım Sevilay'a aldım. Kızımın çok yakın arkadaşı, aynı zamanda benim de ikinci kızım oldu kendisi. Sevilay'a bir yılbaşı hediyesi aldım. O yüzden şimdi belki önce veremezsem görmesin içinde ne olduğunu diye. Daha sonra Defacto'ya gittim. En son karışık alışveriş videomda bahsetmiştim. Keşke bunların içinden çıkartmış olsaydım. Çok haşır haşır yapıyor biliyorum ama bu kazaklarını ben çok seviyorum. Daha doğrusu yani çok çok kaliteli değiller ama bence birkaç sene kışı idare edecek kadar güzeller. Ve renk seçenekleri fazla, beden seçenekleri fazla. O yüzden ben de yaz kış böyle altıma bir kot ya da işte kanvas pantolon, üzerine de basic düz renk, rengarenk tişörtler giymeyi ya da kazaklar giymeyi seviyorum. Geçen sefer almış olduğum kazaklar gibi yine bir alanı ikincisi bedava var. Defacto'da şöyle göstereyim. Düz siyah, hiçbir özelliği olmayan bir şey. Bunun fiyatı 29.90. İkinci ürünü alınca da %50 indirimle 15 liraya geliyor ürünler. Bu da böyle hoş bir ne mor ne mavi arası bir renk. Bunların kalıpları birazcık dar, o yüzden büyük beden alıyorum ben.
Daha sonra Watsons'a gittim. Önce beni aramışlardı, gelip işte 10-15 gün içinde değiştirebilirsiniz ürününüzü diye. Ben de CC kremimi değiştirdim. Size de göstereyim. Şurasının tamamen kapalı olması gerekiyor. Ben orada tekrardan yani zaten belliydi ama açtım. Size de göstermek istiyorum. Doluluğu konusunda bir şey yok. Ürün gerçekten hani çok ağzına kadar dolu değil. Ama aldığınız zaman ağzında şöyle bir jelatin değil de koruma bandı olması gerekiyor. Rahatlıkla artık elimdekini bitirebilirim. Az kaldı diyorum ama gerçekten çok bereketli bir ürünmüş. Bitmiyor yani. Daha sonra bununla ilgilenirken her şeyi de söyleyeyim. En son alışveriş videomda bahsetmiştim, göstermiştim. Hatta makyaj videomda da ben kullandım ve yorumlarımı söyledim size. L'Oreal'in Super Liner bu işte en son çıkan olanı. İşte videomda falan kullandım. İki kere de dışarıda normal kullandıysam üçüncü kullanımda renk vermemeye başladı. Ucu böyle yamulmaya falan başladı. Onu da geri götürdüm. Şikayet olarak aldılar. Firmaya iletecekler ve bana haber verecekler. Onunla ilgili gelişmeleri de muhtemelen daha sonraki videolarımda bahsederim size. Sonra Pure Beauty'yi sevdiğimi söyleyince orada şu ürünü denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum dediler. Ve benim elimde de peelingim bitmişti. Bu Pomegranate Antioxidant Exfoliation Gel. Bu bir peeling aslında ama nasıl bir peeling? Dün akşam ben bunu da açtım. Hatta göstereyim size. Ayrıntılı fikirlerimi bir ay sonra falan belki bir cilt bakım rutini videosu çekebilirim. Normal böyle baktığınız zaman bir jel. Fakat kuru cildinize uyguluyorsunuz bunu. Duştan önce uygulayın dediler. Orada elime denedikleri için biliyorum. Hemen dün akşam da denedim. Böyle ovaladıktan sonra şu anda olmuyor çünkü elime dün yaptım. Demek ki olmuyormuş yani. Çok hafif hafif, ne kadar görünür bilmiyorum. Ölü derilerinizin bu ve içindeki ürünün birazcık böyle pütürcükleşmeye başladığını görüyorsunuz. Ciddi anlamda çok güzel bir temizlik sağlıyor. Dün yaptım yüzümü. Ondan sonra duşuma girdim. Yumuşacık yaptı. Hafif hoş bir kokusu var. Dediğim gibi ayrıntılı fikirlerimi daha sonra belirteceğim. Sonra serumum azalmıştı. Fiyatlarını ben hemen söyleyeyim size. Peeling'in fiyatı 13,25. Bir de serumumun bittiğini söyledim. Aynı serinin serumunu verdiler. Bunu da açtım. Dün gece ve bu sabah kullandım. Hatta dün akşam abartıp 3 pompa kullandım. Cildim emmedi. Bu sabah bir pompayla tüm yüzüme ve boynuma masaj yaparak uyguladım. İlk izlenim olarak ikisi de bana alerji yapmadı, hassasiyet yaratmadı. O açıdan sevdim en azından. Bunun fiyatı da 24,50 lira. Watsons kartımda kuponlar vardı. Pure Beauty ürünlerinde ilgili 3'er lirada bu ürünlerden düşmüş oldu. Dediğim gibi yani bu 21 liraya, peeling de 10 liraya gelmiş oldu.
Daha sonra makyaj temizleme sularını ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bu Bioderma'ya en yakın olan Garnier'i daha önce kullanmıştım. Bunun fiyatı 11.90'a düşmüş. Bundan aldım. Bu 400 mililitrelik olan. Sonra şampuanım azalmıştı evde, bitmek üzere. Yeni bir şampuan denemek istedim. Ve yeni geldi dediler. Bunun markasını söyleyeyim bakayım. Daily Defense şampu %10'da bonus fazlası varmış. 473 gramlık keratin içeren bir saç şampuanı. Temizlerken yıpratmadan onarmaya ve düzgünleştirmeye, biraz daha düz göstermeye yardımcı oluyor keratinli ürünler. Bilmiyorum, deneyeceğim. Kokusuna falan hiçbir şeyine bakmadım. Açmadım henüz ama bakayım hadi sizin yanınıza. Yani hoş bir şampuan kokusu var, öyle söyleyebilirim. Bunun fiyatı da ne kadardı? 6.99 bunun fiyatı. Birkaç çeşidi daha vardı. Denemek istedim. Sonra kasanın yanında sepetin içinde bazı ürünler indirime koymuşlar. Çok <laughs> enteresan, komik. Şunlardan aldım. Bunlar 0.99 kuruş, birer liraya düşmüştü. Banyo için sabunluk ve diş fırçalık aldım. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Evet, Watsons'tan da yani bu kadar zaten. Şunları inceleyeceğim daha sonra. Sonra Watsons'a girmişken Gratis'e de girmek olmaz, girmeden olmaz diye düşündüm. Artık biliyorsunuz, göstermeme gerek yok. Benri pamuk, kare pamuk faturasını hemen bulayım. Yine tam fiyatlarını söyleyeyim. 3.95 Benri kare pamuk. Bir de bunların minikleri çıkmış. 30'lu mu 35'li mi ne? Ama 2 lira mı? Öyle bir şey yani. Bunu almak daha hesaplı. Klasik her zamanki gibi bu koyu renk ojeler için olan aseton 3.95 Benri'nin. Yine Benri'nin ıslak bebek havlusunu aldım. Kaçlıymış bu? 25 taneli. Bunların fiyatlarını ayrı bir yere mi yazdılar acaba diye düşünüyorum ama hayır, 1 lira pardon. Bu 1 liraya düşmüştü. Kuru şampuan Kloren kullanıyordum. O bitti. Küçük boydu. Bir tane şöyle aslında Batiste almak istiyordum ama 32 lira falan, 32 liraydı fiyatları. Çok geldi açıkçası. Got2Be'nin de güzel bir marka olduğunu ama duymuştum ama daha önce hiçbir ürünü denemedim. O yüzden bunu denemek istedim. Bunun da fiyatı 14.90'a düşmüştü. Oldukça parfümlü bir ürün. Bunu da dün akşam denedim. Saçlarım kirliyken. Yani biraz daha kullanıp eğer merak ediyorsanız daha sonra da yorumlarımı belirtirim size.
Kaş jeli aldım. Essence'in hiçbir şekilde kalmıyor dediler. 2-3 tane geliyor, anında bitiyormuş. Wet n Wild'ını verelim dediler. Mega Clear şöyle şeffaf kaş jeli. Bunu da bugün denedim. Kaşlarımı sertleştirmedi. Ben zaten sadece homojenlik sağlasın diye kullanıyorum bu tarz ürünleri. Bunun da fiyatı 10.90. 10.90'a bunu aldım. Sonra kasanın arkasında biliyorsunuz çok güzel ürünler oluyor indirimli belli bir miktarda alışveriş yaptıktan sonra. Şu Himalaya diş macunu normal fiyatı 9,5'muş. 4 liraya, 4,5 liraya falan gelmiş oldu. Bakıyorum başka. Bir de gene Watsons'tan almış olduğum Garnier'in gene temizleme şeyini küçük boyu. 125 mililitresinin boyu. Normal fiyatı 12.90'mış. 7.95'lik indirimle 4.90'a falan gelmiş oldu. Bu da böyle çantaya atmalık seyahat için falan güzel diye düşünüyorum. Bir de böyle çok az bir miktar şeyim vardı. Gratis kartımın içinde puanlarım vardı. Onları da kullandım. Yeni yıl hediyelerimi kendime ve Sevocuğuma almış oldum bu şekilde. Aralarından kullandığınız ürünler varsa tabii ki yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın elbette. Kendinize iyi bakın. Bay bay.